Newton ve zaman dilimi. <coughs> Şimdi Evrim Ağacı bir Newton izledim de. <coughs> Evet, Newton bendim. Hatta önceki videolarda anlattım. Bir peruk olayı falan da vardı. Vesaire aslında Leibniz de benim amına koyayım da bilmiyorum yani. John Locke da benim <laughs> amına koyayım. Ama orada bilmiyorum yani. Yani normalde benim yani onlar ama <clears throat> neyse. <clears throat> Şimdi Newton zaman dilimi şeyin, hatta şey de benim yani. Neyse, anladınız siz. Ee, yani asıl böyle yine ta, ışık tayflarını ortaya çıkan biri bilmem <laughs> o da benim mesela. Bunlar full benim yani ama burada şimdi şey de oluyor yani ben şimdi kendime John Locke diye bir kitap yazıyorum. Sonra ortadan kayboluyorum. Atıyorum. Atıyorum yani. John Locke öldü deniliyor. Ölmesin. Çünkü biz <laughs> John Locke olalım diye. E, kendini sonra birileri John Locke diye tanıtmaya falan başlıyor. Anladınız mı? Yoksa e, yanlış anlaşılma olmasın. Onlar John Locke'dur, Newton'dur, Leibniz'dir, Descartes falan falan benim onlar yani. Videolarıma önceki şeylerde şey ettiydim. Şimdi e, karanlığa gömülmek. E, Newton karanlığa neden gömüldü? Burada Evrim Ağacı'nda diyor Robert Hooke ona eleştiri yaptı. Kendini karanlığa gömdü. Kıytı hıyaratı eleştirisi de mi <laughs> yapacağım ben? <coughs> Çünkü e, zaman dilimi atlamaya çalışıyordum. Hem de doğal olarak dediğim gibi <clears throat> doğal olarak bir canlı zaman dilimlerine geçiş yapmak e, biraz zordur. E, ama bir yöntem daha vardı. <laughs> Karanlıkta kalmak ama normal doğal olarak oluşmuş bir karanlıkta değil, yapay olarak oluşturulmuş bir karanlıkta kalmaktı. Neden? Çünkü doğal olarak oluşan karanlıklarda gen, ve o karanlığı oluşturan o maddelerde genelde renk pigmentleri oluyordu ve renk pigmentleri yüzünden aslında o karanlıkta kalınca zaman dilimi atlayamıyordun. Ama yapay olarak renk pigmenti olmayan bir çarşaf diyelim, tamam mı? Bununla vesaire karanlık <laughs> karanlık bir ortam oluşturduğunda ki, ki filmlerde ve orada burada görürsünüz çocuklar çadır madır yapar. Aslında bu buraya göndermedir, anladınız mı? <laughs> Böyle bir karanlık ortam oluşturur ve içinde beklenirse zaman dilimi atlanır, hatta bir üstü atlarsınız yani. Bir de bir üstü atlayabiliyorsun böyle yapınca sanırım. Ee, bu <coughs> New <coughs> Newton'ken zaman dilimi oluyor yoksa burada Robert Hooke şey yaptı, kendini karanlığa gömdü, onu yaptı, bunu yaptı diyor ama ben orada zaman dilimi atlamaya çalışıyordum. Yeni bir yöntemle zaman dilimini değiştirebilmeye çalışıyordum.
Ve evet yaptım ve kendimi dincilerin içine <laughs> bir zamanla bir geçtim, bir baktım full Hristiyan dolu amına koydum buralar dedim. Ee, vesaire. <laughs> Sonra teoloji, meoloji öyle şey oldu vesaire bilmiyorum. E, sonrasını bilmiyorum ama durum budur. Karanlıkla, karanlıkta kalarak zaman dilimi atlamak mümkün ama burada karanlığı oluşturduğu o madde, çarşaf her neyse bunlarda renk pigmentinin olmaması, olmaması gerekir ki doğada var olan madde, daha doğrusu her şeyde renk pigmentleri vardır. Bu yüzden doğal karanlıkta e, zaman dilimi atlanılamıyordu. Ben Newton'ken de bunun üzerinde çalışıyordum ve bunu da muhtemelen başardım ve geçtiğimde bir üst zaman dilimine bir de ne göreyim, bir de ne göreyim <laughs> e, filmlerde filan da gördüğüm çocuklar çadır yaparlar çarşaflarla orada burada. Aslında bu Newton'un e, karanlığa gömülme fikrine, olayına bir göndermedir. E, evet işe yarıyor da ama dediğim gibi burada o maddelerden renk pigmentini almayı başarabilmek gerekiyor ki bu yüzden de simyaya sır-, sardım. Normalde simya başka maddeleri altına dönüştürmekten şeydeyse ben orada aslında başka bir maddeden renk pigmentini arahlamaya <laughs> çalışıyordum. Yani bir hırgızlık, <laughs> bir, bir çarpmaya daha çalışıyordum. Maddeleri çarpacağım. Galaksileri çarpmaya, maddeleri de çarpmaya. Anladınız mı? Simyaya da bu yüzden başladıydım. Ee, dediğim gibi o Newton'dur, Leibniz'dir, John Locke'dur. Ben de hani şimdi Leibniz olarak kitap yazıyorum. Sonra birileri Leibniz o nerede nerede diye bulamıyorlar. Newton olarak varım. O zaman diyorlar Leibniz, ben, biz olalım Leibniz diye. Benim Leibniz diye e, kitabımın veya namımın başına geçiyorlardı. Yoksa e, onlar hep benim yani, yanlış anlaşılma olmasın. E, Newton'a daha önceki videolarımdan da bahsettim. Newton'un bir peruk olayımız vardı. O vardı, bu vardı. Ee, veya İngiltere'ye, zaten İngiltere'ye yani bu ne şarken sonra zaten İngiltere'yi ben e, yeniden ayaklara kurmuştuydum da neyse işte ben de orada takılıyordum Newton Newton. Ama bu karanlığa gömülme fikri budur yani. Oradan ne simyaya sarma, hatta sonrasında teolojiye sarmışsa muhtemelen bir üst zaman değil mi Hristiyanlar vardır orada, o yüzden. <laughs> Ee, budur, karanlığa gömülerek zaman diliminde atlatılabiliyor ama burada karanlığı oluşturan şeylerin doğal maddeler olmaması gerekiyor. Renk pigmentleri alınmış şeylerle yapılan karanlık bir ortamda kalındığında bir süre sonra farklı bir zaman dilimine geçebilir, geçebilirsiniz.
Ee, durum budur. Bu zaman dilimi konusunda diyebileceğim bu. İşin simya kısmı biraz orada. Hani ben o maddelerden renk pigmentini nasıl alırım diye simyaya bulaşmaya kalktıydım. Muhtemelen başardım ben, evet, çünkü orada da Newton'ken zaman diliminde atlıyorum yani, yanlış yanlış olmasın. O yüzden hatta sonra çocukları organize edip zaman dilimi atlatarak diğer zaman dilimini işgal ediyoruz derken <laughs> aynen çocuklara çarşafları verip özel çarşaflar zaman dilimine saldırı yaptık falan derken bütün yönetimi, bütün gitleri amına kodum, <laughs> bütün zaman dilimini amına kodum orada ele geçirdik her yer çocuklar. <laughs> Vesaire vesaire. Oralarda emin değilim. O şakasından şey ettim ama evet öyle bir durum var. Ben çarşaflar yaptım. Bu çarşafların renk pigmenti yoktu. Hani simyadaki şey sayesinde onlardan renk pigmentleri alabildim. Hani bu yüzden o çarşaflar karanlık bir ortam oluşturabildiydiler. Ve orada da kalınınca evet geçiş yapılabilirdi. O çocukların oluşturduğu o çadırın içindeki ışık da işte <laughs> e, şeye girer yani, zaman dilimi atlamamak için çocuklar çadırın içine ışık yakar ki anaları babaları <laughs> o çadır e, çarşaflarla kurulan çadır sayesinde zaman dilimi geçebildiklerini bilmesinler diye ışık da bulunurdu. Işık yakarlar, zaman dilimi atlamazdı. Böyle anasına babasına bak bu bizi geçirmiyor. <laughs> Bundan kaynaklı değil. Biz öyle zihin gücü, zihin gücümüzle geçebiliyoruz gibi rol keserlerdi. E, gerçekte zihin gücüyle e, zaman dilimi atlamak neredeyse imkansız. Hani atlasalar o şekilde reptilyanlar atlardı. Öyle diyeyim zihin gücüyle. Çünkü anladınız mı yani, yoksa zihin gücüyle bir kozalan e, yani üzerine istediğiniz kadar deney yapın, e, oynayın ama biraz zor galiba. Yani yoksa yapılabilse zihin gücüyle reptilyanlar da yapabilirdi, öyle diyeyim ama bu zaman dilimi atlama kısmı bu. O evrim ağacında evet diyor Newton onu yaptı bunu yaptı. Hepsini de ben yaptım. Çok da doğru diyor evrim ağacı. Yaptım yani, çok da şahlı adamım. Para da, paraları da el attım. Muhtemelen dayak da atmışım oraya canım sıkana, anladınız mı? Oradaki o Newton büyük herif de benim. Robert da bir o kadar sikimde. <laughs> Şaka. Robert'da ben öyle kötü eleştiri tınlamıyorum. Karanlığa gömme kısmı biraz öyle, yoksa eleştiri yapsan yani bir şey yapmam. <clears throat> Yok birinin portresini mortesini yok ettim, mot ettim falan ama <clears throat> o konularda bir şey diyemeyeceğim ama yok da öyle kötü eleştiriye çok da şey tınlamam yani. Ben de çok tepedeyim, öyle alttakilere şey yapmıyorum. İşime yarıyorsa yarsın, yaramazsa çakarım iki tane oturur. <laughs> Newtonken bu, bu benim ama dünyadaki karakterlerimden, havalı karakterimden biri ama daha bir sürü havalı karakterim var dünyada, açıkça böyle söyleyeyim yani. Yani Darth Vader kadar havalı mıdır Newton? <clears throat> Yani yeni bir zaman dilimi atlama yöntemi buldu herif amına koyayım yoksa. <laughs> Yani diğerlerinin derdi simyada, diğerlerinin derdi evet bazı maddeleri altına çevirmek olabilir. Yani altın da önemli ama benim simyadaki derdim maddelerden renk pigmentini alabilmekti. Renk pigmenti alınmış maddelerin oluşturduğu karanlık, çünkü renk pigmenti olan maddeler de karanlık oluşturabiliyor ki doğada birçok maddede, yani baya baya hepsinde neredeyse renk pigmenti vardır. Karanlık görünür ama renk pigmenti vardır. Aynen böyle yani. İşte ben simya sayesinde aldım bunlardan renk pigmentini ve çarşaflar yaptım. Bu çarşaflarla karanlık ortam oluşturunca zaman dilimi atlayabildim. Anladınız mı? Sonra işte sonrası bilmiyorum. Sonra çocukları dağıttım hocam ya. Organize olarak farklı bir zaman dilimini bastık ama <laughs> öyle geçirdik. Bilmiyorum. Sonrasında bir şeyler var. Ee, Newton ve zaman diliminde durumu bu. Evrim ağacını Newton hakkında dedik. Kalkülüs, Markülüs hepsi doğru yani. Öyle, öyle çok da aşağı çok büyük adamım. Anladın mı? Kalkülüs, Markülüs var yani. Kalkülüs konusunda ne diyebilirim bilmiyorum. Kalkülüs falan hep ben yani Newton'ken yaptığım şeyler yani. Ya bayağı bir kitap yazmış falan. Ee, vesaire vesaire yani. Durum budur, olay budur. Ee, Newton'a önceki videolarda ya ben bir peruk olayı vardı Newton'ken. Onu anlatmıştım mesela hikayesi ama başka başka bahsediyordum Newton ama karakterlerimden biriydi ve zaman dilimi kısmı da biraz böyle bir şeydir. Karanlığa gömüldüm ve böylelikle zaman dilimi atlama imkanım oldu. İşin şeyi de biraz öyledir. Ee, biraz maddelerde renk pigmenti dolayısıylaydı ki <coughs> aslında yani neredeyse en kolayı karanlığa gömülmek olmuş oldu. Yani en kolayı toz ama <laughs> tozu gidip çekirdek, e, gezegen çekirdeğini alacaksın, o gazı da toz haline getireceksin, öyle anca zaman dilimi yani. Neredeyse sanırım en kolay zaman dilimi atlama yöntemi karanlığa gömülmek ama en iyi ve en de aşağısı değildi çünkü. Hani çünkü sürekli yukarıya gittin, karanlığa gömüldün, bir zaman dilimi atladın sanırım bir de yukarıya atlıyorsun yani geriye atlamıyorsun, üste atlıyorsun zaman dilimi. Yani üste çıkarsan kendinden bir aşağıdakini ağır çekimde görürsün. Üste atlayabiliyorsun ama gir çık yapınca ne oluyordu vesaire, bunları şimdilik bir şey diyemeyeceğim ama evet bir yöntem daha geliştirilmiş olmuş yolu vermişti çarşaf yöntemiyle yani. Durum buydu yani. Simyaya da o yüzden sardım. Derdim oydu simyada. Hatta yani Newton da ışık tayflarıyla, yani direkt ışık tayfı olarak şey yapan bir bilim adamı var. O da benim yani. Anladın mı yani? Bunlar full benim yani. Benim namıma, karakterime çökmeyin orospu çocuğu. Gidin kendi havalı karakterin kendine der pezevenkler. Ben siz çökünce o kadar uğraşmıyorum orospu. <laughs> Karanlığa gömülmek, namı diğeri, namı değer zaman dilimi atlamak, durum ve olay budur. Ee, atlayarak işte sonrasını bilmiyorum ama e, bir zaman diliminde şey bir Hristiyan doluydu bir zaman dilimi. <coughs> <coughs> Bir atlamam yani kaç tane atlayabiliyor bilmiyorum. Bir atladığımda bir baktım full Hristiyan dolu her yer amına, nereye düştüm dedim amına koyayım, ben kendi zamanına girdim diye. Bu çarşaflar öyle çarşaflardı. Renk pigmentleri alınmış çarşaflardı ki doğada birçok şeyde renk pigmenti vardır. E, renk pigmentleri almak için yaptığım çalışmalarda bir simya gerekiyor yani, öyle diyeyim. O kadar da kolay olmuyor galiba. Bir simya bilmek gerekiyor. E, durum budur. Karanlığa gömülmek, namı değer zaman dilimi atlamak, hikaye olayı budur. Newton da benim, Leibniz de benim, Descartes de benim, John Locke de benim, onlar benim. Hatta işte bir de ışık tersleri yapan Alman bilim adamı olarak mı geçiyor bilmiyorum hani. Yine var yani, onlar da benim, o da benim, o da benim. Ee, bilmiyorum yani vesaire, benim onlar. Durum budur, olay budur, ne diyeyim yani. Şey kısmı, evet, birinin şeyini çalıp yayınladım ama çökmek babında yayınlamadım. Herifin güzel yapmış falan falan, yayınlanmıyor falan falan. Ben de yayınladım. Sonra dedim bak sana iyilik yaptım <laughs> ya. Ee, o ya bilmiyorum yani, biraz e, güzel tasarım harita mıydı neydi işte, anlattığı yine evrim ağacında anlatıyorum ama. Evet, öyle bir şey de yaptım, yapacak bir şey yok yani. Bence yayınlanmayı hak ediyordu. Biraz kaliteli şeydim. Ben de yayınlanmayı hak ediyordum. Sonra toplamaya falan başladı piyasa ama dedim yani <laughs> iyilik yaptı sana dedim ama yapacak bir şey yok. Güzel şey tasarım ya da haritalama bir şeydi. Eğlenceliydi. O yüzden yani bilmiyorum, oraya da çıkartamayacağım şimdi. Öyle bir şey de var ama boş verin oraları. <clears throat> Göründüğü gibi her yerde çok güçlüyüm. Nereye gidersem imparator oluyorum. Önüme geleni dayak atıyorum. Hiç de acımıyorum. Aman ya. Newton karanlığa gömülmek. İşte bıdır karanlığa. Bu yüzden gömüldüm karanlığa. Ben zaman dilimi atlıyordum. Atlamaya çalışıyordum. Ve atlayabildim bu sayede. Çarşaflar. Çadırlar, <laughs> çarşaf çadırlar sayesinde atlayabildim. Okey. Çin'de yaptığımız çadırlar zaman dilimi atlatabiliyor muydu? Bak bu da güzel bir soru. Çin veya Hun çadırları da zaman dilimi atlamaya yarar mıydı? Bak bak bu da güzel bir soru. <laughs> Buraya da şimdilik bir şey diyemeyeceğim ama e, vesaire vesaire. E, Newtonken olaylarım var. Aslında Newton'lar da birçok video yapabilirim ama şimdi Darth Vader <laughs> yapıyorum ya. Koskoca evrenlerin imparatorluğundan girdim için Newton biraz da tam havalı ama şeyi kaldı biraz. <laughs> Kaldı, yapacak şey yok. <laughs> Ben abi yukarıda aracı çıktım, şimdi oralardan bahsediyorum, anladın mı? Yani aşağıda yani biraz daha, yani Newton da biraz ama biraz aşağıda kalmış gibi. Yanlış anlaşılma olmasın. Newton karakterimi de severim herhalde ama yanlış anlaşılma olmasın yani. Karakterimden çok durmayın. Onlar full benim amına koyayım. Ee, Newton karanlığa gömülmek, namı diğer zaman dilimi atlamak budur.